Bu F klavyeye alışmak da ne kadar zormuş ya. Delikanlı kızın kafasını arabanın camına hunharca sıkıştırdı. İşte hayat bu be. Ne kavga ne gürültü. Evimin ortamında yarım kalmış romanımı tamamlıyorum. Bir yandan da 1958 Dom Pérignon de la Maison de la Peine Lesbienne şarabımı yudumluyorum. Hayat bu. Artık bundan sonra tövbeliyim. Efendim canım. Efendim sevgilim. Artık gazete tekliflerini kabul etmiyorum. Kusura bakma. Alnımda o kadar da enayi yazmıyor. O kazığı bir kere yerim. Kusura bakma. Kim olursan ol ilgilenmiyorum. Kulvar gazetesi mi? Oo. Dinliyorum. Aslında senin ilgilendiren bir konu şu anda bir araştırma üzerindeyim. Genç kızların içleri yani ruhları anlamında. Evet, genç kızların içlerini araştırıyorum. Evet, ödenek çıkar diyorsun. Evet. Şöyle bir hani bir 30-40, evet, genç kızın içini araştırmak istiyorum. Evet. Tabii ki. <laughs> Yani aslında bundan sonra gazetelere dönmeyeceğim diyordum ama beni kandırdın. Tamamdır. O zaman kendine iyi bak. Görüşürüz. Bye.